Varol Çadır'dan herkese merhaba. Bugün Apex Bolu'dayız. Bolu işletmesine taşınmıştı Apex, biliyorsunuz. Bolu Dörtdivan Göbüler Köyü'ndeyiz. 13'e 70 çadırımızı buraya taşıdık. Çadır demonte olur mu olmaz mı soruları vardı. Ya da zor mu oluyordu? 910 metrekare çadırımızı 1,5 gün 2 gün gibi nakliyesi dahil taşıma sürecimiz oldu. Aynı işletmeye ek olup olmayacağını soruyorlardı bize sürekli olarak. 13'e 70'e bir 45 metre, hatta aradaki boşlukla 48 metre daha ekleyerek yaklaşık olarak buradaki çadırımızı 13 metreye, 115 metre, 118 metreye çıkartmış bulunmaktayız. Aynı zamanda çadırımıza ek ilave yapılabilir mi sorusunun cevabını da burada verdik. Apex Bolu'da 13'e 118 çadırımızda bir değişiklik daha yaparak normalde çadırlarımızın kapıları hep brandaydı veya izolasyonu branda kullanılıyordu ama görüldüğü üzere buradaki yapımızı biz mümkün mertebe bir bina görünüm vermeye çalıştık ve bunu da dışarıdan bakıldığında buradaki halk ilk başta çadır yapı olduğunu kavrayamıyor. Bir çelik konstrüksiyon üzeri yapı olduğunu düşünebiliyor. Aynı zamanda güney cephemizde büyük 70 santim 2 metre gibi PVC pencereler kullandık. Kuzey cephemizde ise 70 santime 1 metre gibi eğimli çift kademeli açılabilen PVC pencereler kullandık. Bir diğer konuda çadırda toprak zorunlu mu? İşte dışarıdan toprak görüntüsü hoş olmuyor. Neler yapılabilir gibi sorular vardı. Görüldüğü üzere buradaki yapımızda toprak kullanmadan çadırımızı sabitledik. Bunu da iki farklı sistem üzerine tutturduk. Bir brandamızı içten boru gergiyle gerdik. Diğer konuda dışarıdan özel profiller atarak çelik dübellerle attığımız boruyu sıkıştırıp tekrar sabitleme yaptık. Detaylarını gösterelim. Görüldüğü gibi bu içeriden de dışarıdan da yapılabiliyor. Yaklaşık olarak 10 milimlik çelik halat kullandık. Gergi aparatlarımızı kullandık. Onun üzerine salınım hareketi yapmaması için de üzerimize profil atarak profillerimizi çelik dübellere sabitleyip şu şekilde baktığınızda hiçbir şekilde üst yapıyı normal bir toprak yapının gerdiği şekilde germiş bulunmaktayız. Aynı zamanda çadır yapımızı burada içeriden de göstereceğiz. 1 metre beton duvar üzerine monte ettik. Kapı seçeneklerimiz çok fazla. Burada biz kapımızı sürgülü kapı yaptık. Aynı şekilde açılıp kapanabiliyor. Sürgülü kapıların en büyük avantajı içeri makine ekipman girişinde kolaylıklar sunuyor ve daha büyük bir alanda rahat kullanım, uzun ömürlü kullanım sağlayabilmektedir.
Gel Kadir. Görüldüğü üzere 1 metre duvar üzerinde çadır yapımız. İç aydınlatmasında şu anda akşam üzeri Bolu'da, ona rağmen gün ışığıyla ilgili hiçbir problem yaşanmamakta. Doğu Friz koyunları. Hani iç ekipman, iç dizayn hakkında birçok yorum veya soru gelebiliyor. Bu aslında şöyle, işletme modellerinin kendi zihniyetlerine göre yemleme sistemlerini yapabilirler. Görüldüğü üzere ortadan yemleme sistemleriyle her türlü işlem yapılabilmektedir. Şu anda bulunduğumuz alan 13 metre 118 metrenin yaklaşık 30 metresi damızlık bölmesi. Ortada bir bölme yaparak kuzuluk ve anaç koyun farklılıkların bölmesini yapmış bulunmaktayız. Texeller. Türkiye'de nadir bulunan Doğu Friz ırkları. Bu arada biz bunları gösteriyoruz ama koyun için Apex, Kemal Çığırdan ile iletişime geçebilirsiniz. Bu kapıyı yapmamızdaki en büyük amaçlardan bir tanesi damızlık işletmeleri ve üretim yapan firmalar farklı iki alana dışarıdan gelen müşterilerini o alanda göstermek istemeyebildiklerinde bu gibi kapıları yapabilmektedirler. Şu andaki bölümse Bursa Yenişehir İşletmesi'nden sökülen bölümler. Çadır yapılarda havalandırma çok önemli, gün ışığı çok önemli. Bunu defalarca söyledik. Yan taraftan gelen rüzgarı tavana yönlendirebilirsek doğru bir havalandırma yapmış oluruz. Kullanılan izolasyonlar ile terlemeyi ve yoğunlaşmayı engelleyebiliriz. Kullanılan dış brandanın özelliğine göre 8-10 yıl 650 gramlık branda için minimum ortalama bir ömür veriliyor. Ancak ortalama dediğimizde 10-12 yıl aralığında çok rahat kullanım imkanı sunmaktadır. Ziyaretimize, bereketimize geldik. Az önce doğum yapan bir hayvanımız.
Gel. Burada büyük yapılarda bir de demonte oldu. 1 metre yükseklikte olduğu için tavanlarda makas arası gergiler şeklinde profiller atarak kar yüküne ve rüzgar yüküne karşı ekstra tedbirler ve önlemler alındı. Yani çadır yapılarımızın demonte imkanı olurken en kullanışlı tekrar yeni bir bölgeye göre dizayn imkanı sunabilmektedir. Varol Çadır ailesi olarak herkese bereketli bol kazançlar dileriz. İyi günler.